R programlama dilini hem pratik hem efektif kullanma sürecinde bir proje oluşturulması ve bu bağlamda bir çalışma dizinin oluşturulması önemlidir. Bunu RStudio'da yapmak oldukça basittir. Şimdi çalışma dizini dediğimiz şey, bizim yaptığımız işlemler sürecinde yazdığımız kodlar, oluşturduğumuz veri setleri veya dışarıdan yüklediğimiz veri setlerinin hepsi tek bir klasör, belirlediğimiz bir klasör içerisinde muhafaza eder ve bu çerçevede biz ilgili işlemimizi yaparken bu klasör içinde ilgili dosyalara, belgelere ulaşabiliriz. Ele aldığımız farklı projeler için farklı klasörler oluşturabilir. Bu da yaptığımız farklı işlemlere, farklı çalışmaların birbirine karışmasını engelleyecektir ve kullanım kolaylığı sağlayacaktır. Bu nedenle R programlama dilini indirip sonrasında RStudio'yu kurduktan sonra ilk yapmanız gereken işlemlerden bir tanesi şudur. Sağ üst köşede, başka yerden de yapabilirsiniz tabii, bu bir kısa yol. Project kısmına tıklıyoruz ve New Project deriz. Şimdi ben devam ediyorum. Sonrasında New Directory. Yani halihazırda bulunan bu klasörle mi işi kuracaksınız yoksa yeni bir klasör mü oluşturmak istiyorsunuz, yeni bir direktör mü? New Directory diyoruz. Sonrasında tabii pek çok farklı uygulama için proje yapabilirsiniz. Paket geliştirmek için, Shiny uygulamaları için, Bookdown kitap uygulamaları için vesaire. Biz burada sadece bir proje oluşturacağız çalışmamız için. Buraya New Project tıklıyoruz. Sonrasında buna bir isim vermemiz gerekiyor. Deneme veya şöyle yazalım. Ben kanalın ismini yazdım. Stats Ankara. Daha sonra bunun bilgisayarınızda nerede olması gerektiğini belirtiyorsunuz. Ben burada mevcut bir yer belirtmiş. Bunu değiştirebilirsiniz. Daha sonra Create Project tıklıyorsunuz. Bakın bu işlemi yaptığınız zaman sıfırdan yeni bir proje açtı. Yukarıda Stats Ankara diyor. Şu anda bir Stats Ankara projesi içerisindeyiz. Yine biz buradan R konsolumuzu gördüğünüz gibi açabiliriz. Peki bu ne işe yarıyor? Nerede bu? Öncelikle ilgili belgelerim klasörüne gidelim. Bakın belgelerine bir klasör oluşturuldu. Artık bu proje bu klasörle ilişkili. Bunun içine tıkladığımız zaman yine proje dosyasına ulaşabiliriz ve bu klasörün içine eklediğimiz her şeyi biz RStudio içerisinden kolaylıkla ulaşabileceğiz ve oluşturduğumuz her şeyi de bu klasör içerisine atacak. Şimdi burada ben birkaç tane aritmetik işlem yazdım. Bunları seçip çalıştırdığım zaman sonuçları R konsolda çıktı. Bu bir R script. Şimdi ben bunu kaydedeceğim. Kayıt tuşuna basıyorum.
Açılan kısmına dosyaya deneme ismi verdim ve save diyorum. Bakın ilgili klasöre geldim. Bakın deneme script'i buranın içerisine kaydedilmiş. Ayrıca sağ alt köşede Files kısmına tıkladığım zaman bakın bu script'e ulaşabiliyorum. Bakın ben bunu kapattığım zaman şuraya tıkladığım zaman tekrar açılacaktır. Yukarıdaki klasör kısmına sarı kısma basarsanız da yine bu çalışma dizinize bağlantı kuracaktır. Şimdi ben 3 tane veri setini kopyaladım. Ve bu veri setlerini gördüğünüz gibi bu çalışma dizinin yani klasörün içine yapıştırdım. Tekrar RStudio'ya geldiğimde gördüğünüz gibi bu veri setlerinin burada olduğunu görebilirsiniz. Ve yine klasöre bastığım zaman da bu dokümanlara buradan ulaşabilirsiniz. Yani bunun mantığı, yapacağınız her farklı çalışma için ayrı bir proje oluşturun, ayrı bir çalışma diziniz olsun. Yani bir klasör bilgisayarınızı belirlediğiniz bir konumda ve o çalışmayla ilgili tüm dokümanlar bunun içerisinde muhafaza edilsin. Daha sistemli bir çalışma. Örneğin teziniz için bir araç süreç yapacaksınız. New Project deyip tez çalışması diyebilirsiniz. Bir makale çalışması yapacaksınız bir hocanızla. Yine buraya girip New Project deyip işte makale 1 ismi bir isim verebilirsiniz. Bu sayede daha sistematik, planlı bir şekilde çalışabilirsiniz. Çalışma dizini önemlidir. Bu bahsettiğim işlemleri daha kodlar yazarak yapabileceğiniz kısımlar, boyutlar mevcuttur. Ben burada sadece kısa yollarını gösterdim pratiklik açısından.